Ne diyeyim burada?
Hiç ağam, aşağı inecektim, inemedim. Başım döndü, bir fena oldum da soluk alayım dedim. Ben bir beş dakika uzanayım. Kızım sen salak mısın ya? Ateşi elinden mi tutacaksın salak kafa?
Ada bu halin ne?
Ne olacak? Annem gözünü açar açmaz Ayşe'nin yanına gitmiş.
Ada!
Ne ya ada ada? Sabahın köründe gitmiş işte. Rüzgar bile görmemiş.
Ya yine ne saçmalıyorsun sabah sabah? Bir günde sinirli olmasan şaşarım.
Senin gibi kör olabilseydim ben de sakin kalabilirdim. Ama maalesef değilim canım. Bak, en az ben de senin kadar annemi seviyorum. Ama benim sevgim gözümü kör etmiyor.
Ada nereye? Bazen bu evde uyanmayı hiç istemiyorum.
Ey, onu anladık. Baran Kendal'la Narin oğlu falan değil. Peki Murat'la Narin'in nasıl olmuştu? Şimdi olay iyice bir ele alalım. Murat'la Narin zorla evlendirilmişti. Ya Murat abinin hiç gönlü yoktu. Narin ancak bir çocuk verirse Murat'ı kendine bağlayabilecekti. Ama kısır olduğunu öğrenince Kendal da ah bu Sibel gibi bir kardan yaptığı çocuğu Narin'inmiş gibi Murat'a kakaladı. Sandılar ki Murat'ı kendine bağlayacak. Sonra, sonra Narin'i doğursun diye İstanbul'a getirdi. Olmayan hamileliğini geçirsin diye işte. Orada kimden peydahladığı belli olmayan Baran'ı kucağına verdiler. Sandılar ki Murat'ı eve bağlayacaklar. Böylece Kendal'a Baran'ı yanında tutacak, Narin de Murat'ı eve bağlamış olacaktı. Yani Baran Kendal'ın oğlu. Kız Özlem var ya, sen dizi yazsan acayip tutar ha. Dur bakalım, ben bu olayı usul usul kazımaz mıyım? Kız senin ananda bu zeka oldukça var ya, sen bu konağın prensesi yapar be, prensesi.
Sibel'lere bir tepsi hazırlayın haydi. Siz neredeyse kahve faslına geçeceksiniz burada. Açlıktan öldüreceksiniz mi onları? Haydi.
Tamam abi.
Ee Kendal, dokuz ay ayağa mı servis edilecek?
Yok ana meraklanma. Onlar da bu sofraya gelecek.
Ay, havalar da soğudu. Avlu üşütüyor artık. Bundan sonra sofrayı salona kurun. İki de sandalye ekleyin.
Ayşe. Hadi kalk ablacığım. Okula gideceğim. Kime diyorum ben? Gitmeyecek misin?
Ne diyorsun abla ya? Ne okulu?
Asıl sen ne diyorsun? Gitmeyeceksin mi okula?
Nasıl gideyim abla? Kendinde misin sen? Bir bak bakayım etrafına, biz neredeyiz? Normal bir sabaha mı uyandık? Okula gidersem nasıl bakacağım Baran'ın yüzüne? Arkadaşlarımın, hocalarımın yüzüne nasıl bakacağım ben?
Niye Ayşe? Sen utanılacak bir şey yapmadın ki.
Sorun da orada zaten. Utanılacak şeyi ben yapmadım. Keşke ben yapsaydım da düzeltebilseydim bu durumu. Haklı bir cevabım, bir açıklamam olsaydı. Ama şimdi hiç kimseye söyleyecek bir şeyim yok. Sen de kalkmış bana hala okul diyorsun. Ben bu odanın içinde çürüyüp gideceğim abla.
O nasıl söz öyle?
Fırat. İçimden bir ses benden bir şey sakladığını söylüyor.
Ben içimde sakladığım en büyük şeyi söyledim sana.
O yüzden mi sürekli gözlerini benden kaçırıyorsun?
Nerede kaldın kızım?
Ana aşağı inerken öyle başım döndü de fena oldum. Odaya çıktım, uzandım. İyiyim şimdi.
Özlem, Sibel'in odayı bir düzeltin. Misafir değiller artık. Yatağı yorganı ayarlayın. Bir şekil verin odaya. Ana ben gittim.
Ey güle güle.
Ana, ben bu yüklü halimle o karın odasını mı düzelteceğim ya? Bir insaf vicdan olur ya. Sen de bir şey demiyorsun.
Allah için sen pek bir vicdanlısındır Özlem.
Bu saatten sonra yapacak, edecek bir şey yok. Nasıl sen geldiğinde Emine bağrına taş basa basa sana yol yordam gösterdiyse, he, şimdi sen de aynını yapacaksın. Keşke başka bir yol olsaydı.
Oh, prensese özel kahvaltılar, oda hazırlıkları. Sen de susuyorsun ya ana. Geç senin için fark etmez. Ne de olsa erkek torun geliyor. Gelsin de nasıl gelirse gelsin. Asım, Baran erkek evladı doyamadı.
Kes sesini Özlem.
Kesmeyeceğim ana. Kesmeyeceğim. Ne ilacını getireceğim ne suyunu getireceğim. Vakti gelince öyle bir bağıracağım ki hepiniz duyduklarınızla sağır olacaksınız.
Fesubhanallah.
Hadi bir iki lokma bir şey yiyin.
Ben aç değilim.
Ben buraya bırakayım. Belki sonra yersiniz.
Sağ ol abla.
Uykucu. Hadi kalk bakalım. Kalk uyan.
Of ana ya.
Hadi kalk bakalım. Bakayım. Bu ne surat böyle uyanılır mı oğlum ha?
Nasıl gülerek uyanayım ana? Şu halimize baksana.
Biliyorum oğlum, çok zor. Ama olmuş bir kere. Biz ne yapabiliriz ki?
Olmuş bir kere deyip katlanalım mı?
Ne yapalım oğlum, sen söyle. Bak Baran. Oğlum, bu durum ne seni ilgilendiriyor ne beni ilgilendiriyor. Biz bu olayın dışındayız ve öyle olmalıyız. Baran, Ayşe'den uzak dur oğlum.
Ne onun yani? Onun ne suçu var? Benim ne suçum var? Sen benden ne istediğinin farkında mısın?